Biraz da içerik, sosyolojik açıdan değerlendirelim sizin yaptığınız müziği.
Tabii.
Sizi kim dinliyor? Yani mesela şöyle bir yaygın kanaat vardır 70'li yıllar için özellikle. Minibüsçüler. Değil mi? Yani minibüslerde hep Orhan Gencebay şarkıları çalınır. İşte kırsal kesimden kente gelmiş, kentin varoşlarında kalmış, tam tutunamamış insanlar. Onların kaderleriyle ilgili itirazları, onların yoksulluklarıyla ilgili itirazları. Bunlar mı var? Bunlara mı hitap ediyorsunuz?
Ben ülkemdeki her insana bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ama benim ülkemin çoğu bu bahsini ettiğiniz topluluklar. Yani bir zamanlar 70'li yıllarda ülkemizin aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. Tarım kesiminde %60-61'i idi. %18'i fabrika işçisiydi, %12'si memurdu. %91'i bulduk.
<laughs>
Geri kalan %8-10'u da serbest meslek, kapital sahibi vesaireydi. Yani bizim ezici bir çoğunluğumuz zaten bu. %90'ımız bu. Dolayısıyla çoğumuz garibanız.
Çoğumuz garibanız diyorsunuz. <laughs>
Bizim insanımız garibanız ama ille parayla bitmiyor her şey. Akıl ayrı bir şey. Gönül ayrı bir şeydir. Para olmayabilir ama filozoftur. Ve nice şaşırtan insanlarımız vardır. Kendisi garibandır. Siz konuşursunuz, aklınız, hayaliniz durabilir.
Onun yaptığı filozofi karşısında diyorsunuz.
Kültürünü, onun kültürünün karşısında böyle insanlarımız da çok var. Fakat şu var ki bir yanılgı oldu. Kırdan kente göç eden insanın hikayesiyle benim müziğimi eşleştirdiler.
Bu bir yanılgı mı?
Şimdi şöyle ki bir yanılgı. Israrla bunun üstüne gitmek bir yanılgı. Genellikle bunu sosyologlar yaptı. Ben demin söylediğim gibi toplumumuzun her kesimine hitap ettim. Ben paylaşımcıydım. Gelir dağılımının adaletsizliğini ben de görüyordum ve paylaşımcı, haktan yana olan bir yapımdan dolayı bestelerimde bunu anlatmaya çalışıyordum. Protest yapılar oluşturuyordum. Batsın bu dünya dedim, hor görme garibi dedim, nedir bu kin, ne bu nefret dedim, da ben doğarken ölmüşüm dedim. Ben böyle birçok besteler söyledim. Sen de haklısın dedim, neyi değiştirdik ki dedim. Bir dolu besteler söyledim. Bunların hepsi protest yapılardır.
Neyi protesto ediyorsunuz?
Paylaşamama adaletini ve
Adaletsizlikleri.
adaletsizlikleri. Bu paylaşamama derken maddi olarak söylense de yalnız maddi değil manevi yönden de paylaşamamak, gönül konusunda da yapılan haksızlıkları protesto ediyordum.